Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve bu bölümde sizlerle Four Stores'ın nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. Vlad'ın görevlerinden birisi.
Look, I know Vlad is nuts, but he's got a lot of connections.
Burada Body Bag'in çok önemli bir görevi var.
And I have a good feeling about him having a line on some...
Tıpkı Go Bank gibi. Ama çok daha farklı.
Sounds good? Let's go.
Güzel bir yerde spawn olduk. Sanırım biraz... Ha evet. Şimdi hatırladım. Etrafı incelemek için böyle bir kameralara bakmak için nerelerde olduklarını az
There's a guard there.
Mask up when you're ready to roll.
buçuk öğrenmek için etrafı dolaşıyordum. Bunu siz de yapabilirsiniz.
As usual, Vlad went light on the information.
Maskeyi takmadan önce güzel oluyor.
Cameras and guards.
Normalde zaman kaybı ama burada işe yarıyor bayağı.
Watch that guard.
Bokung. Finally a good China store.
Şu ana kadar bir sürü kamera gördük. Burada olabildiğince çok temiz bir şekilde sivil öldürmeniz gerek ya da onları bağlamanız gerek ama kameraların önünde durmayacak şekilde. Bu haritanın tek zorlu tarafı kameralar.
You sure you want to do that?
Onu ittirmeye çalışıyorum.
They're gonna bring in the big guns if you touch civilians.
Kullandığım shotgunlarla mesela demin gördüğünüz gibi onu ittirdim sivili.
CCTV over there. Watch the camera.
Buna ragdoll deniliyor. Ragdoll'ları kullanarak düşmanı böyle fırlatabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Yine böyle fırlatabiliyorum.
Watch your background. Spare the civilians.
Stay off the CCTV.
Burada öldürdükten sonra hemen ECM basıyorum çünkü belki görür diye düşünüyorum.
Civilians can look real good for you as long as you got them under control. Watch your background.
Ve bu sivili öldürdüğümde de şeyler, kameralar görmüyor.
Spare the civilians.
We have it secured.
O da çok güzel. Burada sıra sıra kameraları deaktif hale getiriyorum ki buradaki kasaya ulaşabileyim. Ve bu arada o deminki çalışanı öldürdüğüm yerde büyük bir kasa olabiliyor içeride. Gördüğünüz yerde. Depo gibi kullanılan küçük yerde.
Camera.
Ben genellikle göreve bu yerden başlıyorum.
Camera, right there.
Market diyelim buraya. Markette zaten direkt kasanın içinde 15.000 dolarlık bir şey buldunuz mu kaçış mümkün hale geliyor. Birkaç dakika beklemeniz gerekiyor. Eğer yüksek zorluklarda oynuyorsanız bir 6 dakika mı ne bekliyorsunuz sanırım.
Zaten eğer düşük zorlukta oynuyorsanız burada şu Ragdoll kullanarak ikinci öldürdüğüm sivilin olduğu yerde bir tane ATM oluyor. Eğer onu açarsanız direkt görevi tamamlamış oluyorsunuz ve birkaç dakika bekledikten sonra da çıkıp gidiyorsunuz. Bu market ilk hedef yerim benim genellikle. En kolay yerlerdendir. Şimdi ikinci kolay yer olan bana göre Volkan China Store'a gideceğiz. Şu guard'ı da almaya çalışıyorum. Bu haritada sadece iki tane guard var. Etraftaki siviller görebilir bizi ya da ne bileyim bir noktayı kontrol etmeye çalışırken bir anda dışarıdaki sivil görür, herkesi harekete geçirir diye ilk baş hareket eden sivilleri ya da ortalarda dolaşan sivilleri avlıyorum.
Bring in the big guns if you kill civilians.
It's secured.
Ve olabildiğince az fark ettiğiniz üzere body bag'i, kendi body bag'imi kullanmaya çalışıyorum. Yanımda taşıdığım body bag'ler önemli çünkü. İhtiyacım olduğu anda hemen kullanmam gerek onları.
Watch it. CCTV.
Kameradan uzak tutarak bakın yine ragdoll kullanarak şey yapıyorum.
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
Sivilleri etkisiz hale getiriyorum.
Stop it! Drop your gun
I see you took a hostage.
Buralarda dikkat edin.
now!
That'll slow them down for a little while.
Bazen kameralar olabiliyor.
Hey, Control. Not a great deal going on here. Nope.
Bu haritada zaten iki tane guard olduğu için birisini öldürdüğünüz mü diğerini de öldürdüğünüzde işler kolaylaşır gibi oluyor.
Taken care of.
Ama gördüğünüz üzere kameralar.
You sure you want to do that?
Öbür sivil. <laughs> Burada ufak bir kalp krizi geçirmiş olabilirim. Acaba öbür sivil başkanı da harekete geçirecek mi? Şanslıymışım.
Hit the deck.
Yapmadı.
Civilians are an asset. You kill them, they're gone.
Watch that guard.
Bazen görevlerde her şey yetenek ya da planlama değildir. Bazen birazcık bir tutam şansa da ihtiyacınız olur. Evet doğru. Büyük kasaların olduğu yerlerden birisi de burası. Öbürü de içerideki yerdi. O guard'ı nasıl desem teslim ettirdikten sonra, yani teslim olmasını söyledikten sonra hani bir odaya girmiştim ya, oradaki odada büyük bir kasa bulabiliyorsunuz.
Got enough. I'll get our man on the way.
Sanırım bu kaydımda hiçbir büyük kasa bulamamıştım bu mağazalarda.
Twitch, tell me what you need. I'm coming in 3 minutes. On my way.
Ve Twitch geliyor.
Camera, right there.
Şimdi o elektronik mağazasına girmeye çalışacağım.
Watch out for the guard.
Bu kadar ıskalınır mı diye sorarsanız,
Watch your back now. Spare the civilians.
eğer kullandığım silah pek düzgün bir şey değil.
Hi, Control.
Yani
No, it was just the hiccups.
<laughs> Hemencik silahı suç atıyorum biliyorum ama.
It's past now.
Evet, burada da sıra sıra kameraları deaktif hale. Deaktif demeyelim de nasıl diyelim ya? Ne diyelim buna? Etkisiz hale getirerek ilerliyorum. Mesela o şu anki kamerayla ilgilenirken önceki beni görebilirdi. O yüzden sıra sıra gidiyorum. Siz de bunu yapın. Ve buradaki sivili alıyoruz.
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
Temiz. Tamam, bu noktada temizlendi. 4'te 3 mü? Evet.
I deployed a body bag case.
Şu anda üstümdeki hemen üst tarafımdaki kamerayı etkisiz hale getiremediğim için, çünkü diğer kamera çalıştığı için kasayı uzaktan açtım. Gördüğünüz üzere. Zamanı etkili kullanmaya da çalışıyorum. Ve burayla da işimiz bitince sıra neresiydi? Sanırım bir restoran mıydı? Kahvaltılık yapılan bir yer.
Civilians can do a lot of good for you as long as you got them under control.
Burayı soymaya çalışacağız. Şöyle bir adını görebilsem. Yani İngilizce adı bakery. Bunu diyebilirim ama Türkçesini tam olarak pastane.
Down.
Yok, kafe.
Get down. Hey, you, down.
Sanırım bir çeşit kafe burası.
Get on the ground.
Uzun süredir bu oyunu oynuyorum ama hep böyle dikkat etmemiştim.
Stay down.
Evet, içeride bir sürü kameralar vardı.
Look at the floor, not at me.
Gitti orada ve kimseye hiçbir kamera görünmeden şey yaptı. O da bayağı ilginç. Yine şanslıyım.
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
Get down now. Don't move. Stay down.
Yine hala etraf temizlemeye çalışıyorum. Burada da büyük bir kasa olabiliyor. Duvara monte edilmiş. Ona baktım, yok. Ne yazık ki. Evet, sanırım bu kadar. Tüm siviller ve guardlar etkisiz hale getirildi. Her yer kontrol altında. Kameralar hala çalışıyor. Kameraları kapatamazsınız söylediğim gibi. Yani bunu yapmanız gerek.
Van's here. Head out when you're ready.
Escape de burada.
He'll wait.
Tamamdır. Sanırım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.
CCTV over there. It's a camera. It's secure.
Nice guys. Sneaky and still sent a message. They lost the dough, and Vlad will be sure to point out to them that